Merhaba arkadaşlar. Selim Aras'ın küçük ışıklı garajını gördünüz mü? Bu arabaları park ediyor. Küçük arabaları park ettin mi anneciğim? Gel. Aa, ışığı kapandı. Gel bakalım bir. Kapısını açalım.
Açtım.
Arabalarımızı park etmiş. Annem üst üste. Ne yapmışsın sen buradaki arabaları böyle? Tayo'yu çıkarttın. Tayo'yu burada sürüyorsun ama anneciğim bak ne yapmışsın? Çok güzel garaj yapmışsınız siz. Kimle yaptın anneciğim bunu?
Ee, babam da sen.
Babanla benle. Ben çok dahil olamadım ama. Oo.
Kar.
Garajın kapısı kapandı. Rogi çıktı. <laughs> Rogi. Hadi açılsın bu garajın kapısı. Bu büyük araba sığmıyor mu? Bu da burada dursun. Tamam mı?
Düt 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 düt.
Bas ışığına bakalım içinde neler varmış. Aa, bütün arabaları buraya atmışsın sen ama ya. Bunları buradan düzgünce park edelim anneciğim hadi. Aa, <laughs> direkt garajı çıkarttı SelimAras.
Anne hadi bakalım onu da al.
Bunları ben alayım. Bak ne yapalım biliyor musun? Şöyle koyalım. Bunları alalım.
Al.
Evet.
Al al al.
Aldım.
Hepsi anne. Anne onları da alma.
Dur anneciğim.
Konuşabiliyoruz ya. Anne bu da düşecek.
Anne düşmüş.
Sen düşecek anne.
Düşme Tayo, dur.
Anne sen oldu karara bak.
Gel Tayo buraya. Garajı koyduk.
Dur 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 dur.
İçine büyük arabayı park ettik. Dur bakalım. Bunları sırayla dizelim önce. Tayo arkasında Rogi.
Kapı.
Onun arkasına Lani.
Dur dur dur.
Onun arkasına Gani. Sonra Şimşek McQueen'ler. Nerede? Bunları da böyle sırayla.
Merhaba. Adı ne çocuk? Ben garajdan geldim ben.
Sonra bunları da böyle yan yana.
Merhaba. Adı ne? Ben garajdan geldim. İyi tanım ben. Sen?
Garajdan mı geldiniz siz?
Hı hı. Anne hadi.
Tamam, ben de konuşayım.
Biz garajdan geldik ya.
O zaman garaj güzel miydi?
Güzeldi. Siz de.
Biz de deneyebilir miyiz?
Evet.
Hadi o zaman sen aç SelimAras. Biz de deneyelim, tamam mı?
Tamam.
Oo, şimdi Tayo gitsin. Sen girdirsene Tayo'yu. Ama güzel güzel park et, tamam mı? Bunların hepsi ge- gelecek şimdi. Tayo'muzu park ettik.
Şimdi ama yüzü bize dönsün anneciğim. Şöyle güzel park edelim. Bak şöyle. Hah, dönder bana doğru bunu da. Şimdi gel bakalım. Sen çık buradan. Sen daha önce park oldun.
Hayır, hayır.
Çıkmasın mı?
Çıkmasın.
Tamam. Kenara kaysın o zaman o.
Bakmasın anne, düşüyor zaman.
Kenarda durursa düşmez. Bunlara da yer açılmış olur. Olur mu SelimAras? Olur. O zaman bu küçük arabamızı girdir. Sonra Rogi'yi girdirelim. Sonra Lani girsin. Lani'yi al. Ondan sonra burada bakalım. Gani ve küçük küçük arabalarımız.
Ama bunu nasıl artık anne?
Bakalım nasıl park ettin? Hmm. Tayo önde.
Dört dört dört.
Işığını yak. Tayo önde. Işığı tekrar yakar mısın anneciğim? Rogi arkada. Lani önde. Gani arkada. Onların uykusu mu gelmiş?
Nerede?
Şimdi büyük arabayı çıkartalım. Bu büyük araba burada durabilir.
Çok sevindim, çok sevindim.
Çok sevindik.
Yeter mi? Tamam. Dakika ben gidiyorum. Yeter çocuklar.
Sıra bunlar girsin.
Yeter yeter çocuklar, anladınız.
Bunların hiçbiri park olmadı ama. O zaman bize en iyisi buraya bu şekilde park edelim. Bak bak. Şurada çok güzel park oldular. Bunu böyle koyalım. Bunu da buraya koyalım. Maviyi de şöyle koyalım. Tayolarımız da şöyle olsun.
Geldin mi anne? Düt düt düt.
O zaman sen bunları istemedin mi park? Garaja sadece büyük araba mı park olacak garajda? Bu küçük arabalarımız park olmasın mı? Onu mu istiyorsun? Hı? Hı hı. Orada neyi var? Düğmesi mi var? Merhaba. Adı ne ki onun? Büyük bir araba o ama. Çıkartalım içinden. Sen sonra bunu boyayalım mı?
Hayır. Ben olmayacağım.
Ve böyle beyaz mı kalsın? Tamam. Ama bu küçük küçük arabaları niye getirdik o zaman park ettirmeyeceksen SelimAras?
Benim
Hadi onu girdir o zaman. Bu küçük arabalar da buradan mı park olsun? Tamam. Onu da oraya park et. Işığından çek elini. Hadi hepinize iyi geceler. Güzel güzel uyuyun. Yarın birlikte oynayalım. Değil mi oğlum? Oğluşumun da uyku vakti geldi. <laughs> SelimAras hadi arkadaşlarına hoşça kal de.
Tamam mı? Bye bye.
<laughs> Hoşça kal dedin mi? Tamam.